Merhabalar. Refik Korkmaz Eğitimleri 1. 2. 3. modül eğitmeni ve uygulayıcısı Merıh Erduran. Evet, bu yola çıkmaya karar verdiyseniz, bu yolculuğa hafta arası salı ve çarşamba akşamları bir modül, 4'er saatlik, hafta sonları ise tüm gün olmak üzere eğitim vermekteyim. Kayıt için 0532 761 49 26 nolu telefondan bana ulaşabilirsiniz. Uygulamalı, yani yaşatarak verdiğim bu eğitimlere dünyanın her yerinden katılabilirsiniz. Çünkü online eğitimler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.